Hepinize selam arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere Ethereum fiyatı uzun bir aradan sonra tekrar bin altı yüz dolar seviyesinin aşağısına düştü ve bin beş yüz seksen iki dolar civarında trade yapıyoruz şu an. Bu videoda sizlerle Ethereum grafiğindeki formasyonlara bakacağız. Önemli destek ve direnç seviyelerine bakacağız. Daha sonrasında da size yapacağım trade'i göstereceğim. Her neyse arkadaşlar, daha bekletmeden size videoya geçmek istiyorum. Ama e, daha sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup çanı açmayı, aynı zamanda bu videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar gördüğümüz şey Ethereum için bir düzeltme. Ethereum artık biliyorsunuz ki yüksek bir miktarda pump yaşadı. Birazcık soğumaya ihtiyacı var, birazcık düzelmeye ihtiyacı var, rahatlamaya ihtiyacı var. En yüksek olarak bin yedi yüz seksen iki doları gördük. Daha sonrasında da yüzde on ikiye yakın bir düşüşle şu an bin beş yüz seksen dört dolar civarlarında trade yapıyoruz. Tabii ki bu genel olarak Temmuz boyunca yaşadığımız büyük rally'den sonra oldu arkadaşlar. Orada neredeyse Ethereum fiyatı yüzde elliye yakın bir yükseliş yaşadı. Hatta onun birazcık daha erken zamanlarına gidersek Haziran başlarına en dip noktadan şu anki noktaya kadar Ethereum neredeyse yüzde yüzden fazla arttı. Burada söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. O da bütün yaptığınız trade'lerde başarılı olamazsınız ya da bütün yükselişleri aynı anda yakalayamazsınız. Sadece e, portfolyonuzda olan miktarı e, en olabildiği şekilde değerlendirmeniz önemli bir trade yaparken. Yani bazı şeyleri kaçırdınız diye üzülmemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi isterseniz biraz gelecek hakkında konuşalım. Bildiğiniz üzere geçen hafta Fed toplantısı gerçekleşti. G D P raporu açıklandı. Onun haricinde Apple, Amazon gibi şirketler gelir varlıkları raporunu açıkladı. Dolayısıyla piyasa artık arkadaşlar birazcık daha rahatladı. Çünkü bildiğiniz üzere Eylül ayına kadar bir Fed toplantısı olmayacak. Dolayısıyla da faiz arttırımı gerçekleşmeyecek. Onun haricinde de çok önemli bir dirence geldiğimizi görebiliyorsunuz zaten grafikte. Birçok noktada bu dirence dokunduk. bir, iki, üç, dört, beş noktada belki dokunduk arkadaşlar ve henüz kıramadık üzerine. Ve şu an bizi pumplamaktan alıkoyan tek şey bu direnç. Şimdi bugün yarın için tahminlerimi söyleyeyim. Hatta bu haftanın devamı için arkadaşlar. Buradaki direnci kıramadığımız için ben biraz daha büyük bir düzeltme bekliyorum. Bu düzeltmede ilk dikkat etmeniz gereken seviye bin dört yüz kırk dolar civarında. bin dört yüz kırk dolar civarında güzel bir destek görebiliriz. Göremezsek bin üç yüz dolar civarında dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bin üç yüz dolara kadar, bin üç yüz otuz dolara kadar bir düşme ihtimalimiz var diye düşünüyorum önümüzdeki kırk sekiz ile yetmiş iki saat arasında. Ayrıca bin yetmiş dolar civarında bir tane de desteğimiz var arkadaşlar ama ben oraya henüz düşeceğimizi düşünmüyorum. Çok da mantıklı gelmiyor açıkçası. Dolayısıyla dikkat etmeniz gereken seviyeler bin dört yüz kırk ve bin üç yüz otuz dolar civarları diyebilirim. Peki bu ne zaman olacak? Tabii ki bunu da soruyorsunuz. Bana göre arkadaşlar kırk sekiz ila yetmiş iki saat arasında e, büyük bir düzeltme yaşayabiliriz. Dolayısıyla zaten ben bunu Telegram grubunda da paylaştım. Bir short pozisyon açtım. Eğer siz de e, short pozisyonumu incelemek istiyorsanız ya da benim trade'imi yapmak istiyorsanız Telegram grubuna katılabilirsiniz. Link açıklamada, şurada göstereyim hatta.
Ee, bu linkten Telegram grubuna katılabilirsiniz arkadaşlar. Orada yaptığım bütün trade'leri anlık olarak paylaşıyorum. Ee, böyle yani videoyu her trade için çekemiyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, katılabilirsiniz. Birazdan Bitcoin grafiğine de bakacağız arkadaşlar ama şu ana kadar yaptığımız Ethereum analizini isterseniz bir toplayalım. Ee, burada söylemek istediğim şeyler var arkadaşlar. Bunlardan birincisi Ethereum ne zaman pump yaşayabilir? Ee, önemli olan arkadaşlar bin yedi yüz kırk dolar civarındaki direncimizi kırmak. bin yedi yüz kırk dolar civarında bir tane günlük direncimiz, bir tane de bu eğimli trend çizgisi direncimiz var arkadaşlar. Bu seviyeyi kırabilirsek ben açıkçası daha üstteki iki bin dört yüz ile iki bin beş yüz bandına kadar bir pump yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Ama onun öncesinde de long pozisyon açmak bana mantıklı gelmiyor. Long pozisyon açarken siz de bu ihtimalleri göz önünde bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bana kalırsa bu yaşayacağımız rally büyük düşüşten önceki son rallimiz olacak arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki hala ayı sezonundayız ve ayı sezonunda fiyatların daha çok aşağı düşeceğini öngörüyorum. Eylül ayı için hatta Bitcoin için on iki bin dolarlık, Ethereum için de sekiz yüz dolarlık bir tahmin videom vardı. O videoyu çekerken kimse inanmamıştı. Çünkü Ethereum o zamanlar iki bin altı yüz ile iki bin beş yüz bandı civarında trade yapıyordu. Daha sonrasında hafif benim de beklediğim fiyat aralıklarına geldik. Hala tabii ki her şeyi bilmek mümkün değil. Yani günü gününe bilmemiz de mümkün değil. Bilsem zaten bu işi yapmıyor olurdum. Böyle bir fiyat tahminini nasıl yaptığımı soruyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha önceki ayı sezonlarında Ethereum yüzde doksan dört ile yüzde doksan altı arasında genel bir düşüş yaşıyordu. Ama şu an sadece en yüksek fiyattan yüzde yetmiş beş oranında düştük. Yani bence düşmek için birazcık daha e, önümüzde yol var diye düşünüyorum. Bitcoin için bakarsak da Bitcoin'de genel olarak yüzde seksen iki ile yüzde seksen dört arasında düşmesi gerekirken Bitcoin'de yüzde yetmiş dörtlerde bir düşüş yaşadı. Yani Bitcoin için de henüz bir düşüş yolu var. Ben açıkçası Eylül ayına kadar, Ekim ayına kadar, Kasım ayına kadar bir düşüş yaşayacağımızı düşünüyorum. Ama onun öncesinde bir rally bekliyorum arkadaşlar. O da bin yedi yüz kırk dolar civarındaki desteğin kırılmasıyla, direncin kırılmasıyla gerçekleşecek Ethereum için. Şimdi isterseniz Bitcoin analizimize geçelim arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'in hareketlerini görmeniz Ethereum trade'leriniz için çok önemli. Ama onun öncesinde de size bu videonun sponsoru Bybit'ten bahsetmek istiyorum. Bybit benim kullandığım kripto para platformu arkadaşlar. Günlük hayatımda da bu platformu kullanıyorum sponsor olmadan önce. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Bence çok şeffaf, aynı zamanda güvenilir ve kullanımı kolay bir platformları var. Aynı zamanda da çok güzel bonusları var. Mesela şu an benim kanalımdan kayıt olursanız dört bin dolarlık bir bonusları var arkadaşlar. Aynı zamanda da yaz etkinlikleri olduğu için daha farklı bonuslar da kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde kimlik doğrulama gibi bir şey yok arkadaşlar. Direkt yirmi saniyede kayıt oluyorsunuz ve trade yapmaya başlayabiliyorsunuz. Ee, benim linkimden kayıt olursanız da hem güzel bonuslar kazanmış olursunuz hem de kanala destek olmuş olursunuz. O yüzden şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi Bitcoin'e geçmeden önce Ethereum'da son göstermek istediğim bir şey var. O da günlük hareket ortalamaları arkadaşlar. Çünkü bence burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var sadece. Ee, yirmi günlük hareket ortalaması ve iki yüz günlük hareket ortalaması bizim üzerimizde. iki yüz günlük hareket ortalaması yirmi bir bin dolar civarında arkadaşlar. Dolayısıyla Eğer bu bin yedi yüz kırk doları kırabilirsek ve yukarı doğru bir pump yaşarsak yirmi bir bin dolar civarında bir lokal bir direnç görebiliriz. Bunu aklınızda bulundurun diyorum. Şimdi isterseniz bir de Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Çünkü sadece Ethereum trade yapıyor olsanız bile Bitcoin'in gelişmelerini bilmeniz sizin Ethereum trade'lerinizi çok olumlu etkiler. Ee, burada zaten çok fazla bir şey göstereceğim yok. İki tane seviyemiz var arkadaşlar. Birincisi yirmi bin yedi yüz dolar seviyesi, ikincisi yirmi üç bin sekiz yüz dolar seviyesi. Bu iki seviye arasında bir kanal oluştu gibi geliyor arkadaşlar bana ve bu kanal gün içinde trade yapmak için çok uygun. Yani mesela yirmi üç bin sekiz yüze yaklaştığımız zaman short pozisyonla aşağı doğru bir short pozisyon, yukarı doğru çıkarken de long pozisyonu açarak arkadaşlar bu kanalda güzel paralar kazanabilirsiniz gibi geliyor bana. Çünkü arada yüzde on beşlik boşluk var arkadaşlar ve bunu mesela kaldıraçlı işlemlerle yapıyor olsanız on x kaldıraç bile yüzde yüz elli kazanç demek oluyor. Aynı zamanda bunu Bybit'in dört bin dolarlık bonusuyla combo olduğunuz zaman bence çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Bu arada tekrar hatırlatayım, link açıklamalarda arkadaşlar. Açıklamadaki linkten Bybit'e katılıp dört bin dolarlık bonusu ve yüzde otuz komisyonlarda indirimi kazanabilirsiniz. Şimdi tekrar Bitcoin grafiğine bakarsak arkadaşlar, isterseniz ne olmasını beklediğimi göstereyim sizlere. Bunu göstermek için de tabii ki çizmem gerekiyor. Ama önümüzdeki birkaç hafta içinde arkadaşlar ben bir pump yaşayacağımızı düşünüyorum. Ethereum'da olduğu gibi Bitcoin için de bir pump yaklaşıyor. Bu pump'ın da şekli aşağı yukarı böyle bir şey olacak. Yani logaritmik olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yaklaştıkça sona doğru daha hızlı artmaya başlayacak. Tabii ki bu pump'ı yaparken böyle nasıl diyeyim, dip tepe noktaları, lokal tepe, lo-, lokal dip noktaları oluşturabiliriz. Bunlar önemli şeyler değil. Önemli olan grafiğin, e, genelinde yükselip yükselmediği. Zaten önümüzdeki haftalarda bu konu hakkında sık sık video paylaşıyor olacağım. Ee, kanalı takip ederek o videolardan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.